Allegoritma kanalından herkese selamlar. Bugün yine bir Tarih Köşesi isimli programımızda sizlerle birlikteyiz. Şu an elimde ne var arkadaşlar? Dezenfektan. Peki dezenfektan gibi mucizevi bir buluşun nasıl bulunduğunu biliyor muydunuz? Hatta bunu bulanın isminin Naci olduğunu biliyor muydunuz? O zaman öğrenelim. Ignaz Semmelweis. Bu isim size bir şeyler çağrıştırıyor mu? Namı değer Naci. bin sekiz yüz on sekiz yılında Pest'te doğdu. Ailesi ona Naci ismiyle seslenirdi. Bu konuda tam bir kaynak bulamadığım için Türk olup olmadığını size aktaramıyorum. Bunun dışında tıp fakültesini bin sekiz yüz kırk dört yılında bitirip mezun oldu. Daha sonra istediği alanda çalışamayınca kadın doğum bölümünü seçti. Orada uzmanlaşmaya devam etti. O dönemlerde Viyana Hastanesi'nde elini taşın altına koymayan Johann ile çalışmaya başlamıştı. Bu yöneticiyle aralarında gerçekten büyük sıkıntılar olmuştur. O dönemde doğum bölümü ikiye ayrılmıştı. Birinci bölümde doktor ve öğrenciler, ikinci bölümde ebeler yer almaktaydı. Birinci bölümdeki doktorlar ve öğrencilerin olduğu o doğumhanede maalesef çok yüksek miktarlarda anne lohusa ateşi hastalığı yüzünden ölmekteydi. Ama ikinci bölümde bu kadar yüksek bir ölüm oranı yoktu. Semmelweis'in aklına, yani Naci'nin aklına bu takıldı. Semmelweis birinci bölümde dolaşırken her altı kadından biri bu hastalık yüzünden ölmekteydi. Çocuk doğumu yaptıktan sonra anneler bir gün sonrası yüksek ateş ve karın ağrılarıyla birlikte hastalanıp ölmekteydi. Bu enfeksiyon maalesef sadece Viyana Hastanesi değil, bütün dünyada bir salgın haline gelmişti. Semmelweis buna kafayı iyice taktıktan sonra çizelgeler, planlamalar yapıp birinci bölümü gözetim altına alır ve onu bir süreliğine kapatır. Ölüm oranlarının yüzde sıfır olduğunu görünce burada bir sıkıntı olduğunu anlar. Çünkü oraya doktorlar ve öğrenciler girmektedir. Bu doktor ve öğrenciler ders almak için kadavraları incelerler ve ellerini sadece suyla yıkayıp tekrardan doğumlara ve ameliyatlara girmektedirler. Semmelweis bunu görünce adeta dünyanın en büyük şokunu yaşamıştır. Ve daha sonra o eldeki mikropları öldürmek için gerekli olan dezenfektanı bulmuştur ve doğumlardan önce, ameliyatlardan önce ya da kadavraları inceledikten sonra bu öğrenci ve doktorların ellerini dezenfektanla yıkayıp sterilize edip daha sonra ameliyata girmelerini istemiştir ve gözle görülür sonuçlar elde edilmiştir. O yüzde yirmilik ölüm oranları yüzde ikilere kadar inmiştir. Ve her şey mutlu huzurlu giderken Semmelweis işten atılmıştır. Çünkü o baştaki yöneticiyle anlaşamamışlardır. Semmelweis hastaneden gittikten sonra maalesef ölüm oranları gene aynı seviyeye çıkmıştır. Çünkü onun yaptıkları yöntemleri benimsemeyen çok fazla hoca olmuştur. Semmelweis siyasi olarak da yaşadığı sıkıntılardan dolayı Pest'e kaçar. Pest Hastanesi'nde de aynı ölümlerin olduğunu görünce oraya da bu yöntemi aşılar ve oradaki ölüm oranlarını da düşürür.
Tabi herkes bu mucizevi konuyu Semmelweis'in yayınlamasını ister. Ama o dönemde bu kadar kolay değil. Çünkü Almanca olarak ve birkaç dilde bu konuları yayınlamanız gerekir. Semmelweis'in Almancası o kadar iyi değildi. Ve sürekli olarak Viyana'dan da ona engel çıkıyordu. Bu kitabı çıkaran Semmelweis daha sonrasında psikolojik hastalıklara yakalanmıştır. Akıl hastanesine kapatılmak zorunda kalmıştır. Eşi onu Viyana'daki hastaneye götürmek için izin verir. Semmelweis orada hayatını kaybeder. Herkes normal bir ölüm olduğunu sanarken ileriki yıllarda altı hasta bakıcının Semmelweis'i, yani onca annenin ve şimdiki binlerce, yüz binlerce annenin hayatını kurtaran kişiyi döve döve öldürmüştür. Daha sonraki yıllarda Semmelweis'e yapılan ayıbı gören yöneticiler onun anısına bir hastanenin bahçesinde Semmelweis'in elinde bir kitap, ayaklarının ucunda çocuklarıyla mutlu mutlu gülerek oynayan bir annenin olduğu heykel yaptırmışlardır. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum satırlarında fikirlerinizi belirtmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın, tarihle kalın.